Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu temel kavramlar, sayı basamakları ve sayı kümeleri olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından hazırlanmış olan 3 adım TYT matematik ikinci adım testi olacak. Bu konuyla alakalı 3. ünite olarak geçiyor sevgili arkadaşlar kitapta. 3. ünitenin ikinci adımı. Biliyorsunuz daha önce birini de çözmüştük. Ben linke koyarım. Daha detay isteyen sevgili arkadaşlarım kazanım kavrama testlerine de bakabilirsiniz. Yine MEB'in mezuna kazanım kavrama testi sayılar videosu var sevgili arkadaşlar. Ya da kanalımın altında temel kavramlar diye aratırsanız PDF'leri ile birlikte çözümleri de bulabilirsiniz. MEB yetkililerine de çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben yine her zaman olduğu gibi konu anlatımlarında size yardımcı olmaya çalışacağım çözerken. Birinci soruyla başlıyorum. Aşağıdaki sayı doğrultusunda x, y sayılarının bulunduğu noktalar verilmiştir. X ve y burada gayet güzel gözüküyor. Biri pozitif, biri negatif. Bunu A'yı, B'yi, C'yi, D'yi de X, Y, Z cinsi, X, Y cinsinden vermiş. A, B, C, D'nin sıralanışı söyleniyor. Arkadaşlar hangi dünyadan bahsediyor? 0 ile 1. Bir kere 0 ile 1 aralığında y kare bir sayının karesi sevgili arkadaşlar kendisinden daha küçük olur. Sayının kendisinden. Bunu unutmayalım. Negatifte de arkadaşlar karesi pozitife geçtiği için doğal olarak karesi kendisinden büyük. Yani x kare de burada x'ten büyük olacak. Ama y özel. 0 ile 1 dünyası enteresan. Basit kesirler gibi düşünebilirsin. Bak basit kesir gibi düşün. Y'yi 3 bölü 4 düşün. Al karesini 9 bölü 16 yapar gibi. Geldim şu arkadaşlara bakıyorum. Önce arkadaşlar şu kareler benim gözüme ilişti. Sayı artı da olsa eksi de olsa kareden bahsediyorsa bunlar bir kere pozitif pozitif. Şu arkadaşa geldiğimde y pozitif bir sayı. Karekökü de yine pozitif olacaktır. Çünkü pozitifin bir karesi pozitif olacağı için zaten kendisi pozitif. Karekökü de pozitif olacaktır. Bak buraya baktım. X negatif küp kökünü almış. Üçüncü dereceden kök. Arkadaş negatif. Kesin negatif. Arkadaşlar artı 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 eksi. Hemen bunu gözüme iliştirdim. B'nin bir kere en küçük olacağı kesin. Bunu bir bildim. Yerleştirirken de B'yi yazdım. Şimdi diğer arkadaşları da buraya yazacağım. Geldim şu arkadaşlara. Şimdi şu x eksi 1 4 bölü 4 gibi bir şey. Karesini aldım. C ile D'yi kıyaslıyorum arkadaşlar. Karelerini aldığımda x sayısı 1 bölü 16 gibi bir sayı olacak. Ama dikkat et, pozitif olacak ama sıfıra yakın bir yerde yer alacak. Şurada yer alacak. C sayısı benim sıfıra çok yakın, pozitif ama sıfıra çok yakın bir değer. Çünkü şu arkadaş eksi yarım ile sıfır arasında.
Y'ye geldiğimde de 3 bölü 4'ün ben karesini alsam arkadaşlar 9 bölü 16. Karesi tamam kendisinden daha küçük ama yine 1 bölü 2'den büyük bir yerde yer aldı. D sayısı da burada. Güzel. C ile D arasında da bir kıyaslama yaptım. D'nin en azından C'den büyük olduğunu gördüm. Hocam buraya baktığında sadece şu A şıkkı veriyor diyebilirsin. Ama A'yı da konumlandıralım ki sorumuzu düzgün bir şekilde çözmüş olalım. Sevgili arkadaşlar, karesi kendisinden küçükse karekökü de kendisinden büyük olacaktır. Y'nin karekökü demek ki 3 bölü 4'ten daha büyük bir yerde. Yani şuralarda bir yerde olacak. Karesi kendisinden küçükse karekökü de kendisinden büyük olacaktır. Neden? Çünkü 0 ile 1 dünyası arasında. ADC. ADC. A şıkkında görüyorum bunu. İşaretler polemiğe girmeden devam edelim. Geldim ikinci soruya. Sevgili Zeynep 15 santimetrelik cetvelle oyuncak bebeğinin boyunu şekildeki gibi ölçüyor. Aferin Zeynep'e. Oyuncak bebeğini de oynarken bile matematik yapıyor. Helal olsun. Buna göre bebeğin boyu santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir dese dediğinde Zeynep şöyle bir kal gelir Zeynep'e, değil mi? Karekökle kim uğraşacak arkadaş? Arkadaşlar önce bir bakalım, cetvelle ölçtün madem şurası ne kadar? Tam bir sayı verilmemiş ama hangi iki tam sayı arasında olduğunu bilirim. Nerede? 14 ile 15 arasında değil mi? Aman diyeyim. Aman böyle şeyler demeyin. Arkadaşlar 4'ten başlamış. 4'ten 14'e kadar 10 santim olurdu. Bu arkadaş 10 ile 11 santimetre arasında. Sıfırdan ölçseydi 14 ile 15 arasında olurdu. Bak 4 santimi yok. Demek ki 10 ile 11 arasında. En kötü sayarsın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir dakikaya yanlış saydım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. En kötü sayarsın. Ama büyük sayılar için de aman bu pratikliği yap. İki tam sayıyı birbirinden çıkarırsan arkadaşlar mesafe bulunur zaten. 14 eksi 4. Hocam bunu bilmeyecek ne var? Bunu da niye anlatıyorsun demeyin. Mesela 9 ile 4 arasında kaç tane tam sayı vardır arkadaşlar? 9'dan 5'i 4'ü çıkarsan 5 dersin. Yanlış. 4 tane vardır. Kimdir onlar? 5, 6, 7, 8. Bu triklere dikkat et. 9 dahil 4 dahil kaç tane sayı var burada? 9 eksi 4 5 değil 6 tane. Bu trikleri gör diye söyledim. Şimdi mesele şu köklü sayılardan hangisi bu aralıkta? Arkadaşlar madem köklü şu arkadaşları da köklü söyleyeceğim. 10 benim için kök 100'dür. 11 de kök 121'dir. Şimdi aşağıdakilerden hangisi kök 100 ile kök 121 arasındaysa cevabım da benim odur. Bunun nasıl göreceğim? Bak A kök B formunda 2'yi içeriye açacağım. 2'yi içeri 4 olarak girer. Bu kök 60'tır. 4 içeriye 16 girdi. 8, 5 ile çarptım. Kök 80 oldu. Genelde 16 ile 5'i ben yanlış çarpıyorum ama bu sefer doğru çarptım galiba.
36 çarpı 36 olarak girdi. 36 çarpı 3 108'dir. Aranan kan bulunmuştur. Bak kök 100 ile kök 121 arasında C'yi işaretlerim. Bu arkadaş 16 çarpı 10'dan kök 160. Bu arkadaş da 36 çarpı 5'ten kök 180. 36 çarpı 5 180 yapar. Trigonometride çok işine yarar. Çünkü pi bölü 5 arkadaşlar 36 derecedir. Küçük bir bilgi. Bak temel kavramları her yerde kullanıyorum. Çarpma, toplama, bölmeleri. Evet, bu arkadaşa da C dediysek 3 ile devam edebiliriz. EFG pozitif tam sayılar için böyle bir ifade verilmiş. Buna göre löp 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 ifadelenen her zaman doğrudur. Arkadaşlar şu önce şu arkadaşı güzel analiz edeceğim bir hale getireyim. E artı F artı 2G eşittir 3 tane EG çarptım. Bölmeleri biz çok sevmiyoruz zaten değil mi kesirli? Bak bu çok daha güzel görünür bir hal aldı. Birinci ifade der ki G çift sayı ise F çift sayıdır. Öncelikle ona gitmeden önce bu arkadaşta kesin ve kesin bildiğim bir şey var. Şu arkadaşın çift olduğu. G ne olursa olsun kaderi değişmiyor. 2G bir kere çift. 3EG, E ve F için henüz bir şey diyemiyorum. Öncüllere bakacağım. G çift sayıysa G çift, burası zaten çift. Çift sayıysa burası çift olur. E, F çift sayıdır. Arkadaşlar E'nin durumunu bilmiyorum ki. F'yi bir şey diyebilmem için benim E'yi de biliyor olmam lazım. Bu çift tamam. Bu da çift olabilir. Ama bu tek olursa bak toplamları çift etmez. E'yi bilmiyorum. Buna bir şey diyemem. Her zaman diyor. 2'yi okudum. E çift sayıysa ne kadar güzel bak. E çift sayı oldu. Burada çarpımlardan biri çift olduğu için bu arkadaşı da çift yaptı. Artık bunu da biliyorum. Bu da çift. Bak bilinmeyen tek bir tane kaldı. Çift, çift artı çift. F'nin çift olmaktan başka şansı kalmadı. Çift artı çift artı çift çift yapar. Eğer F tek olsaydı toplamım çift etmezdi. Doğru söylüyorsun. F'ye geldim. 3'e geldim. F tek sayıysa tamam şu tek sayı artı bunun da çift olduğunu biliyorum. E, G tek sayıdır. Arkadaşlar bak gene bilinmeyen iki tane var. Ne E hakkında ne de G hakkında bir şey bilmiyorum. G'yi söylüyor. E'yi hala bilmediğim için kesin bir hükme varamam. Yolcu. Yalnızca 2 der yoluma bakarım. Bak bu da güzel bir soru. Ha, 4. Burada da güzel güzel trikler var. Bak şu gösterim üçgen içinde A gösterimi A sayısının 3'e bölümünde ondalık açılının tam kısmına eşit tanımlanmıştır. Yani 8'i 2'ye bölüyorsun. Pardon 3'e bölüyorsun. 3'e bölümünün 2 tane tam var. 41'i 3'e bölüyorsun. 13 kere tam var.
Ben bunu soruyu da görür görmez hemen aklıma o geldi. Yani bu sayıların içinde 3 kaç kere var? 3, 8'in içinde 2 kere var. 41'in içinde de 13 kere var. Buna göre diyor 1'den 50'ye kadar Allah'ım ifadesinin eşiti nedir? Ya kim toplayacak değil mi bunları? Nasıl yapacağız? Arkadaşlar panik yok. Buna da çözümümüz var. O da ne? Bak yazalım. 1, 2, 3, 4, löp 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 gittim. 50'ye kadar gittim değil mi? 50'ye kadar gittim. 50 gözüktüm ya ekranda. Ha, 50'ye kadar gittim. Şimdi arkadaşlar benim bak burada şunu düşünmem lazım. Bir kere 3'e kadar olanlar 1, 2'de şunlar 0 değil mi? 0. Daha sonra 3, 4, 5, 3, 4, 5 1'i alır. 6, 7, 8 2'yi alır. 9, 10, 11 3'ü alır. Böyle böyle 4 alır gider gider. En son 48, 49 bak 3'ün tam katlarında olay değişiyor. 1 oldu. 6'da 2'ye terfi etti. 9'da 3'e, 48'de de 16'ya terfi eder. Bunlar hep 16 küsürdür. Hocam bak 1, 2, 3, 4, tak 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 16. 1'den 16'ya kadar olan sayıların toplamı ama üçer tane var. Çarpı 3. 3 tane 1'den 16'ya kadar toplamlar. 1'den 16'ya olan sayıların toplamı neydi arkadaşlar? N çarpı n artı 1 bölü 2'den yani 16 çarpı 17 bölü 2. Ama bundan 3 tane. Hemen sadeleştirmeyi yap. 8, 3 kere 8 24, 24 ile de 17'yi çarp. 24 çarpı 17. Şu kenarda çarparım. Hiç yüksünmem. 8 2 elde 16 4 2 8 0 4. 408'miş arkadaşlar. Neredesin? B şıkkındasın. Hadi bana eyvallah. 5 ile devam ediyoruz. Trik bu. Bir de zaten anlattığı diyor ki bunun içinde kaç tane 3 var? 41'in içinde 13 tane tam var. Oo bak geldik bir gazete bulmaca sorularına benzeyen bir soruya da. 1'den 12'ye kadar sayılar arkadaşlar 1, 12 dahil şu kutucuklara bir yaz diyor. Sonra diyor her yatay ve dikeydeki sayıların toplamı 22 olduğuna göre bu şeklin dört köşesindeki dairelerin içine yazılacak sayıların toplamı nedir? Enteresan temente değil mi? Deneriz yazarız. Aman hiç gerek yok. Bak buraya A de A, şuraya B, şuraya C, şuraya da D de. Anlaştık mı? Anlaştık. Arkadaşlar burada gördüğün bütün sayıların toplamını ben biliyorum. Nasıl biliyorsun hocam? 1'den 12'ye kadar değil mi? 1'den 12'ye kadar olan sayıların toplamı 12 çarpı 13 bölü 2. N çarpı n artı 1 bölü 2. Hop hop 6 çarpı 78. Sevgili arkadaşlar burada gördüğüm bütün sayıların toplamı bir kere 78. Bunu niye yaptım? Şunun için yaptım. Bak şu satırı topla.
Bu satırı da topla. Burada 22, burada da 22 yazıyor değil mi? Güzel. Şimdi şu sütunu topla, bu sütunu. Burada da 22 toplam, burada da 22. Arkadaşlar ben şimdi bütün bunları toplarsam 22, 22, 22, 22 ne bulurum? 88 bulurum. Peki bu fark nereden geliyor? 78 bulmam gerekiyordu. Dikkat edersen ben bu A sayısını hem burada hem burada topluyorum. Yani 78 sayısına bir tane A, bir tane B, bir tane C, bir tane de D eklersem, çünkü ikişer kere topladım ya, A'yı, B'yi, C'yi, D'yi birer kere daha eklesem 88 elde ederim. O zaman A artı B artı C ne yapar? 10 yapar. Nasıl? Tereyağından kıl çekercesine çözdük mü? Bütün sayıların toplamı 78 olacaktı. Ama hop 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 topladığımda 88 yapıyor. Çünkü A'yı da B'yi de C'yi de D'yi de ikişer kere topladım. Birer kere şunun içinde var. Diğerleri de bu. Birer tane burada A, B, C, D var. Bir A, B, C, D burada. Haydi devam. 6 ile devam. Özel bir eğitim kurumu MEB'in okulu dışındaki gereksinimi kullanmak üzere entegre bir yedekleme yazılımı. Fakat yazılımda hatasız yazılım olmaz. Hatasız kul olmadığı gibi. Bir hata yapmıştır. Bu hata e-okul sisteminde 2 rakamını 5, 3 rakamını 6 olarak yedeklemiştir. Örneğin 23 iken 56 gözüküyormuş. Yani 2'de ve 3'te arkadaşlar problem var. Buna göre 1'den 100'e kadar tüm notların eşit sayıda olduğu 500 öğrencinin bulunduğu bu durumdaki yedek yazılımda kaç öğrencinin notu hatalıdır? Arkadaşlar şimdi 1'den 100'e kadar olanların hepsini yazalım görelim mi? Hayır, bak bir sistem geliştireceğiz. Bir kere 1'den 2'ye kadar 2'de ve 3'te problem var. Güzel. Daha sonra 12 ve 13'te karşıma gider. Yani 2 ve 3'ü gördüğüm bütün rakam sayılarda problem olur. Arkadaşlar 20 ile ilgili hepsinde olur. 20'den 29'a kadar. Burada kaç tane sayı var? Buna dikkat işte. 9 tane diyen yanılır. 10 tane. 20, 21, 21, 22, 29 olsaydı 9. Bir de 0 var 10. Arkadaşlar 30'ların hepsi de problem. Buyur 10 tane de burada. Bundan sonra 40'larda, 50'lerde, 60'larda, 70'lerde, 80'lerde ve 90'larda da yine ikişer tane. 42, 43, 52, 53 falan şeklinde değil mi? Bu durumda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 tane burada arkadaşlar.
Dur yanlış yapmıyorum. 80, 90'lar değil mi? Bak ikişer ikişer. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 20 de burada toplam 36 tane problemli sayım var. Sevgili arkadaşlar 500 tane öğrenci var. Hepsi de eşit dağılırmış. Bunlardan beşer tane beşer tane var. Çünkü burada 100 öğrenci var değil mi? 500'de her birinde beşer tane alınmış demek ki. Eşit sayıda notlar alındığı için. Buyur sana, bu da 180 yapar. Kaçıncı soruda söyledim ya? Trigonometriye atıfla. Pi bölü 5 36 yapar dedim ya. 180 bölü 5 36 yapar. 180. 6'ya da C dedik. Geldim 7'ye. 7 gelsin şöyle bakalım. 7'ye nasıl bir çözüm getirelim? 7'de de bak semboller vermiş. Şu sembolle bu sembol birer rakam. Şu ve bu iki basamaklı sayı. Ya sembollerle uğraşma. Bu A olsun, bu B. AB ve BA. Şimdi işlem yapacağım ya, kolay olsun. Sonra arkadaşlar AB iki basamaklı sayıdan BA iki basamaklı sayı çıkarırsam 5 çarpı A artı B yapıyormuş. Benim çözmemi istediği arkadaş bu. Buna göre diyor A, ABA eksi BAB ABA BAB 3 basamaklı sayıların farkının mutlak değeri aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şurada basamak kavramını kullanacağım. Bak A, B hakkında bir denklemim var. Normal şartlarda iki tane bilinmeyenim var. A ve B. Bir tane de denklemim var. Ben bu soruyu mümkün değil çözemem. Ama arkadaşlar A ile B hakkında benim bir bilgim daha var. O da ne? Bu arkadaşların birer rakam olması. Bunların birer rakam olduğunu bilmek de benim için ikinci bir denklemdir. İki bilinmeyen için her zaman iki denkleme ihtiyacım olur. O yüzden umut varım. Ben bunu çözerim. Rakam olduğunu da bildiğim için A'yı da B'yi de bulurum. 10A artı B değil mi bu arkadaşın ederi? Şu arkadaş da eksi olduğu için eksi B eksi A. 10B artı A değil mi? Eksi olduğu için böyle. Bu arkadaş eşitmiş 5 tane A artı 5 tane B. Bak A ile B arasında bir ilişki bulacağım. A'lara bir bakalım. 9 tane A buraya geldi. 4 tane A etti. Burada 9 tane B var. Hop şuraya attım. Eksi 9B. Burayı 14B yaptı. 5B ile toplayınca. Sevgili arkadaşlar bunlar hani birer rakamdı ya. Ben A'yı da B'yi de bulurum. Bu arkadaş 1 olsa mümkün değil. 2 olsa 28, evet buldum. 2 ve 7 arkadaşlar. Bunun dışında rakam ya bunlar. Bunun dışında bu eşitliği sağlayan hiçbir şey yok. O zaman şu arkadaş 7, 2, 7. Şu arkadaş da 2, 7, 2 olur. Ve bu iki arkadaşı birbirinden çıkartırsam da 5, 5, 4. 455'i bulurum. C şıkkında işaretler.
Polemiğe girmeden devam edelim. Güzel. Aşağıdaki dararet eksi 9 ve 9'a kadar kağıtlar varmış. Hatta yazalım ya. Eksi 8, eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, hatta eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu kadar uzun olacağını bileydim yazmazdım. Size göstereyim diye yazdım arkadaşlar. Diyor ki Damla ile Hakan'ın seçtikleri kartlarla ilgili aşağıda bilgiler veriliyor. Löp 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 bir şeyler söylüyor. Sonra da soruyu bir okuyalım. Buna göre diyor geriye kalan kart sayısı en az kaçtır? Bak en az kaç kağıt kaldı diyorsa Hakan'a ve Damla'ya elimden geldiğince çok kağıt vermeye çalışacağım. Hakan'ın elindeki kartlarda tüm sayıların pozitif tam sayı kuvvetleri tek sayıdır. Arkadaşlar bir sayının bütün kuvvetleri tekse bu arkadaş tekse tamam. Hatta hani bütün pozitif tam sayı katları tek de olabilir, çift de olabilir. Tek sayıların bütün kuvvetleri tektir. Yani arkadaşlar sevgili Hakan'a ben gördüğüm bütün tek sayıları veriyorum. Bütün tek sayıları veriyorum. Bu bütün tek sayıları verirsem bunların kuvvetleri de yine tektir. İstiyorsan dene. Zaten tek çift de onu biliyorum. Üst teklik çiftlikte etkisiz eleman bir nevi. Olayı değiştirmiyor. Tabanım neyse kendisi de oluyor. Geldim Damla'ya da elimden geldiğince çok kart vereceğim. Damla'nın elindeki kartlarda tüm sayıların tek kuvvetleri negatif sayıdır. Güzel. Arkadaşlar bir kere pozitif sayıların bütün kuvvetleri pozitiftir. Negatiflerin bazı kuvvetleri o da tek kuvvetleri negatiftir. Bütün negatif sayıları da Damla'ya verelim. Damla, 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 Damla. Geriye kimler kaldı arkadaşlar? Hiçbir şey veremedim. 0, 2, 4, 6, 8. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Hop. Buyur sana 5. B şıkkı. Anlaşıldı. Güzel. Devam ediyorum. 9. Mustafa aşağıda gördüğü dijital rakamları kibrit çöpleri kullanarak elde edilir. Rakamların altında yazılı sayılar o rakam için kibrit çöpü. Bak 0 yazmak için 6 tane, 6 yazmak için 6 tane, 7 yazmak için 3 tane, 8 yazmak için de 7 tane kibrit çöpleri kullanmış. 4'ü bak 1, 2, 3, 4 tane. Güzel, Allah razı olsun benim için vermiş. 9AB3 4 basamaklı sayısı ile ilgili olarak 24 kibrit çöpü ile oluşturulmuştur. Allah Allah, hemen bulalım. Bak 9 için 6 tane, 3 için dırırıt dırırıt 5 tane kullanıyordum. 11. Geriye kaldı 13. Arkadaşlar A ve B için 13 tane kullanacağım. Güzel. Yüzler basamağındaki rakam için 6 kibrit çöpü kullanılmıştır. Yani A için 6 kibrit çöpü kullanılmış.
Zaten başka şansı da yoktu. 6 dediğine göre arkadaşlar neyi kullanmış? Ya 0 ya da 6 yazmış. 13 tane olduğu için 7'ye B'ye de 7 kibrit çöpü kullanacak. 7 kibrit çöpü kullanılan sadece 8 var arkadaşlar. B kesin 8. A da ya 0 ya 6. B eksi A kaç olabilir? 8 eksi 0, 8 eksi 6. Ya 2 olur ya 8. A şıkkında da görüyorum. Enteresan, en kolay soruyu en sona bırakmışlar sanki. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna geldik. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.